Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Nereye gidiyoruz? Adana Yüreğir haline gideceğim. Peynir fiyatlarını çekeceğim sizler için. Kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Buyurun hep beraber çekelim. Evet canlarım, şöyle Veysan Peynircilik. Numarasını da bırakayım.
Çökelek çok tuzlu. Çökelek bir dahaki sefere Feyza'ya alacağım ya, o zaman alırım. Çünkü hepimizi
Bitti mi şimdi Murat abi?
Yok. Ee, üç gün sonra bir daha geleceğim. Çökeleği alırım hem peyniri.
Dayı iyi misin?
Sağ ol, iyi, iyi.
Hayırlı işler dayı.
Sağ ol dayı.
Ne kadar abi?
Şimdi bu Elazığ çökeleği.
Tamam.
Organik el yapımı. Bunun şu an kilogram fiyatı seksen lira.
Kilosu değil mi?
Evet. Bunlar mesela koyun ve inek peynirlerimiz.
Evet.
Koyun peynirlerimiz kilosu iki yüz lira, inek peynirimiz yüz seksen lira.
Evet, koyun iki yüz canlarım, şöyle inek yüz seksen.
Evet.
Burat taraf abi.
Orada aynı. Koyun ve inek peynirleri.
Zaten aldığın hep salam.
Onlar kilogram olarak aynı fiyat. Bak şuradakiler mesela şunlar yağsız peynirler.
Evet abi.
Bunların kilogram fiyatı yüz yirmi T L.
Evet. Hepsi aynı mı?
Aynı.
İnek peynir, keçi abi.
Koyunla inek aynı. Keçi peynirlerimiz iki yüz yirmi T L.
Evet.
Bak şurada şöyle keçi peynirlerimiz var.
Ha burası. Abi keçi neden pahalı?
Kuzubaşı. Keçinin sütü değerli.
Ondan mı?
Tabii ki.
Maşallah iki yüz yirmi.
Evet.
Şöyle beş kiloluk abi.
Bunlar lavaş ve örgü peynirlerimiz iki çeşit mevcut. Bir Adana malı olan var, bir de Diyarbakır Ergani tarafından gelen var.
Tamam. Tamam.
Ergani bunların içinde dört kilo net peynir var. Ergani bin iki yüz lira.
Evet.
Adana sekiz yüz lira. Peti. Bir peti böyle. Bak şöyle tereyağımız var.
Evet abi.
Bunların kilosu üç yüz elli T L.
Maşallah. İnek mi keçi mi abi?
İnek.
İnek. Tamam. Evet canlarım. Zaten aldım şöyle. Veysan peynircilik. Gelirseniz yardımcı olacaktır kiloda. Ondan da eminim. İhtiyacınız varsa gelip bakmanızı tavsiye ederim. Hayırlı işler abi. Kolay gelsin. Kolay gelsin abi.
Evet canlarım, şöyle Ferhat Peynircilik. Kolay gelsin abi.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz.
İyi misin abi?
Çok şükür, siz nasılsınız?
Çok şükür ben de iyiyim.
Allah iyilik versin.
Amin cümlemize. Sen de hayırlı işlerin olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Abi peynir fiyatlarını alayım. Çok soruyorlar.
Şöyle e, inek peynirimiz yüz seksen lira. Bu inek peyniri Urfa Siverek'ten geliyor.
Tamam abi.
Tamamen doğal, yüzde yüz köylü evde yapıyor. E, inek yüz seksen lira, koyun iki yüz liraya var, iki yüz ona var, değişiyor. Yani fiyatlarımız yüz yetmiş ile iki yüz on arasında değişiyor şimdi.
Hangisi iki yüz on abi?
iki yüz on olan bu.
He.
Kuzubaşı dediğimiz koyun peyniri, saf koyun peyniri.
Ne peyniri? Evet. iki yüz on T L koyun peyniri canlarım şöyle. Maşallah.
Bunlar iki yüz, burası yüz seksen.
Bunlar ne abi?
Bunlar koyun inek karışımı.
Koyun inek karışımı iki yüz T L.
Sade inek yüz seksen lira. Böyle basmalıklar oluyor, kırık yüz yetmiş lira.
Evet şöyle inek yüz seksen.
Sade inek yüz seksen T L. Şöyle basmalık kırık oluyor. İneğin koyunun karışımı.
Evet abi.
Bunlar da yüz yetmiş T L.
Evet şöyle kırık peynir de yüz yetmiş T L.
Evet. Bunlar basmalık.
Basmak için bunlar canlar şöyle. İhtiyacınız varsa gelin, yardımcı olacaktır abi. Şöyle göstereyim.
yüzde yüz organik peynirlerimiz.
Allah hayırlı işler versin abim. Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Kolay, size de kolay gelsin.
Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Lütfen kanalıma destek olup abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.